Biraz geriye git şimdi değil. Biraz geriye gittik dur.
Çankaya Gençlik Spor İlçe Müdürlüğümüzün düzenlediği futbol turnuvasının sonuna geldik. Üçüncü olan, ikinci olan okulumuz ODTÜ Koleji. Madalyalarını ve kupalarını takdim ediyoruz.
Velilerden top. Müdürüm topumuza el koydular.
Hocam şampiyonluğa
Topu değiştirelim.
Bana ne kardeşim? Ne olur oynayacağım. Oğlum en kötü bir de altı takımda oynayamaz.
Ya oynamasın ya.
Hepinizi tebrik ediyorum çocuklar.
Teşekkürler hocam.
Maçınızın büyük bir kısmına çektim. Çocuk Dostu TV'de YouTube'dan izleyebilirsiniz.
Elinize sağlık hocam.
İnşallah. <laughs> Belli yerlerde kart bitti yalnız. İnşallah değildir yani o şey.
Hocam ilk yarıyı çektiniz.
Çektim.
Hocam buradan okul müdürü Hüseyin.
Hocam. Affedersiniz.
Hocam aldık. Söz verdiğimiz gibi. Hocaya bakın hocaya.
Gençler şöyle bir yuvarlak ol, kupayı kaldır gel. Gel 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 gel. Gel yakınlaş.
Gel gel şöyle gel.
Öne doğru gel, kaldır kupayı, bana doğru bak. Bana doğru bak. Bana doğru bak. Bak bana. Herkes bana baksın. Bana bak, bana bak, bana bak. Tamam.
Şimdi hocam bir ayrılmasanız topluda bir fotoğraf çeksek olur mu?
Tabii.